Şimdi burada aramızda olmayan Buse konu başlıklarından biri Ayla ile yaşadıkları bir şey var.
Açıklayayım mı?
Bu tabii yani çok detaya girmenize gerek yok.
Şöyle, ya şimdi yok o, evet oralara ben de girmek istemiyorum.
Yani kavganın boyutu saç çekti öyle bir, o değil de yani senin için sevimsiz olan kısım başlatan, tetikleyen neydi onu söyle bize istersen.
Tetikleyen kısım şuydu. Zaten denk geldi. O bölümlere denk geldi. Tam şurada otururken biz şey diyor hani Cemal neden benimle bu kadar uğraşıyor? Acaba benden mi hoşlanıyor?
Hmm.
Kesidi var. Şu anda zaten her yerde geziyor o video. Bence zaten kafasında yer etti.
Hı hı.
Öyle geldiğini düşünüyorum ben. Cemal'e sürekli bakmış. Cemal bunu bana olay çıkmasın diye söylemiyor.
Hı.
Olay çıktıktan sonra söylüyor. Ya diyor hani ben bunun önüne geçmek için söylemedim.
Ama fark etmişsin.
Evet ben fark ettim. Sonra işte dans ediliyordu. Cemal'in dibinde. Girdim araya ben de. Girince araya ittirdi beni. Sonra ben de bırakmadım tabii peşini. Oraya gittim, buraya gittim. Aradım onu. Ya kimin sevgilisini?
Kuytuda kıstırdım diyorsun. <laughs>
Kim ya işte ya olmasaydı tabii ki ama bence ben zannetmiyorum kimse sakin kalmazdı. Sonuç olarak sevgilime bir müdahale var. Ben onun bilerek yapıldığını düşünüyorum.
Hmm.
Bu şekilde benim açımdan konu.
Bilerek ne maksatlı?
Yani şimdi şu anda trendlerde o var ya o video. Ha, kafasında kurdu, oraya öyle geldi zaten.
Ha anladım. Harlayayım istedi yani onu.
Aynen de öyle oldu.
Anladım. Bir tweet attı galiba. Onda
Evet.
O tweette ne yazdığını bilen varsa ben de bilmek isterim.
ne yazdığını bilmiyorum ben. Erkekler bir şey bir şey ne, bilen var mı?
Gizli hayranlık mı? İşte
Direkt onun ismini
Cemal'e mi yazıyor?
Aynen, ben de onu mu
vererek
Ha ya
gizledim? Hani
yaptı.
Cemal'in de ona böyle bir şey olduğunu ima
o yüzden mi dedim? He, aynen.
Bölüm
eden bir tweet mi?
Ha işte belli ki kurulmuş.
yayınlanınca evet.
Tamam
Ki bu olay yaşandığını biz bilmiyorduk tweet olayı. Bana sonradan dediler böyle bir şey varmış. Acaba aile bu yüzden mi bilendi Buse'ye?
Ben yorumlardan biliyordum ama ya yok artık falan diye geçtiğim bir konuydu
ben o tweet'i görmemiştim bu arada.
Ya her türlü yorum olur.
yani. Evet Cemal.
Ya her şey oluyor evet.
Ben şöyle hani düşünüyorum. O bölümler geldi, kesitler geldi falan. Onun üstüne böyle bir tweet geldi. Yani
Sen tweetten haberin var mıydı?
bana tweet attı birkaç kişi de ben üstüme alınmadım hiç. Yani benden taraf öyle bir şey hiç olmadığı
Yani
İsim kullanıyor sonra.
için ben ne alaka dedim. Çünkü hani burada benim Buse'yle hiçbir olayım hani ne bileyim birebir konuşmam hiçbir şeyim yok yani.
hiç ben de ciddiye alıp okumadım. Bırakalım burada. Cevap hakkı doğar. Burada değil, aramızda değil. Devam.